Şimdi kripto paralarda birçok insan fiyat odaklı hareket ediyor. Mesela örnek vereyim size. Fiyatı yükseliyorsa, mesela Ethereum üzerinden örnek vereyim. Diyor ki Ethereum, o uçuyoruz, kaçıyoruz, Ethereum çok güzel proje. Fiyat biraz geri çekildi mi hemen altına kaçırmaya başlıyor. Bakın. Ethereum, şöyle bir soru gelmiş. Ethereum'u özel kılan ne? Yani Ethereum'un yapabildiğini başka katman birler yapamaz mı? Neden Ethereum bu kadar özel? Gibisinden bir soru gelmiş. Söyleyeyim arkadaşlar. Ethereum evet çok özel bir proje. Bir kere ilk olması. Yani katman bir akıllı sözleşme. Kripto paralar içerisinde bu anlamda ilk olması. Devasa bir geliştirici topluluğunun olması. Üzerinde sayısız D A P's'ler inşa edebiliyorsunuz. Yani e, merkeziyetsiz uygulamalar inşa edebiliyorsunuz. Enflasyonu yüzde birin altında ve Bitcoin'den bile daha deflasyonist. Bakın Bitcoin'den bile daha deflasyonist. Bir de ben notlarımı aldım kaçırmayayım diye. Kurumsal ilgi arkadaşlar. Bakın trilyonlarca dolarlık varlığı kurumsalların Ethereum zinciri dışında başka bir yerde saklaması söz konusu bile olamaz. Dolayısıyla ben mesela genel olarak baktığım zaman fiyat odaklı o şekilde bakmıyorum. İnsanlar şunu zannediyor. Sürekli yukarı tırmanmamız gerekiyor. Hiçbir şekilde geri çekilme yapmaması gerekiyor. Hiçbir şekilde düzeltme yapmaması gerekiyor. Hiçbir coin için böyle bir şey mümkün değil. Yani sadece kripto para e, endüstrisi için değil. Yani Amerikan borsalarında da böyle sürekli yukarı tırmanamazsın. Mutlaka geri çekilmeler olacaktır. Genel kripto piyasasında da zayıf elleri silkelemeleri lazım. Dolayısıyla her yükselişte, daha doğrusu her düşüşte insanların çoğunda böyle bir olay var. Yani korkuyor ve panikle satıyor. Arkadaşlar Ethereum'a olan inancım tam. on yıl sonra Bitcoin ve Ethereum burada olmaya devam edecekler mi? Evet, devam edecekler arkadaşlar. Çünkü yani Ethereum'u doğru anlamak lazım. Bakın ne diyorum size? Kullanıldıkça, üzerinde işlem yapıldıkça kıymeti daha da artan, daha da kıtlaşan bir varlık düşünün. Ethereum böyle bir şey işte. Dolayısıyla white paper'ını bile açıp okumaya mecali olmayan insanlar var. Ne Bitcoin'in ne Ethereum'un. Ethereum'un hareketini yapmaya devam edeceğini, on yıl sonra da burada olacağını ısrarla zaten tweetlerimde ve Ethereum'un fiyatı düşerken bile ben zaten tweetler atıyorum. Yani sadece bazıları gibi yükselişte ortaya çıkma değil, düşüşlerde de bu söylediğimin arkasındayım arkadaşlar. Onu söylemek istedim. Yani ilkler, bakın Bitcoin'de de öyle mesela ilk olmasından dolayı onların önemi çok daha büyük. Bunu da söylemiş olayım. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sözlerim genelleme içermemektedir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.